Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Jinekolojik muayeneye kaç yaşında kızımı götürmeliyim demiş. Şu anda 17 yaşındaymış kızı. Bu ilk soru.
Evet.
İkinci soru da eşinde daha evvel böyle bir problem yaşanmış. Bu HPV olabilir mi? Bunun olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Tedavisi var mıdır? Ben riskte miyim? Risk altında mıyım demiş.
Şimdi kızı için ilk jinekolojik muayene bizim artık beklediğimiz 21 yaştır. 21 yaştan önce jinekolojik muayene problem yoksa gerekli değildir.
Hı hı.
Eşi için bu siğil diyorsa biraz önce bahsettiğim 6 ve 11 numaralı HPV tipleriyle çıkan bir şeydir. Kendisi kesinlikle risktedir.
Hı hı.
HPV siğil açısından. Dolayısıyla da bir an önce aşısını yaptırıp kendini de korusun, kızını da aşılasın, korusun.
Çok güzel. Teşekkür.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.